Gözlerini kapat ve nefeslerini yavaşlatmaya başla. Nefes alıp verirken göğsünde oluşan dalgalanmaya çevir dikkatini. Göğsünün yükselip alçalışını. Kalp atışlarını dinle şimdi. Kalbinin atışını hisset. Seni hayatta tutmak için durmaksızın, koşulsuzca çalışan bedenini hisset şimdi. Akciğerlerini, iç organlarını, mideni, karaciğerini, bağırsaklarını mesela ve böbreklerini ve hücrelerini hisset. Senin için durmaksızın kendini yenileyen hücrelerini ve tenin, bedenini saran, sarmalayan, bedenini koruyan tenini hisset. Derin bir nefes al ve nefesinle birlikte içindeki canlılığı, hayatı hisset. Bedeninin içindeki seni hisset. Bilinçli olarak bedeninin içinde rahatla ve kendini serbest bırak. Yaşamını sürdürmeni sağlayan nefesin bedenine doluşunu ve bedeninden ayrılışını izlemeye başla şimdi.
Nefesine teşekkür et. Durmadan, yılmadan senin için çalışan kalbine teşekkür et. Hayatın bedeninde hareket eden gücüne. Koşulsuz sevgi kaynağından bu dünyaya gelişinin nedenini hatırla ve sana verilen o kıymetli hayatın olağanüstü mucizesine teşekkür et. Şimdi ve şu anda bir ve bütün oluşuna teşekkür et. Teşekkürün tüm hücrelerine yayıldığını hisset. Yüksek sesle söyle. Hayatım için teşekkür ederim. Hayatım için teşekkür ederim. Şimdi yaşamına çevir dikkatini. Hayatında şükredebileceğin şeyleri görmeye başla. Bedenin, evin, yediklerin, yiyebildiklerin, sevdiklerin, sevebilen kalbin, aşkla baktığın, sevgi duyduğun her şeyi çağır kalbine ve şükretmenin verdiği o yumuşacık hissi alanına davet et. O güven dolu hissi her nefesinde içine çek. Şimdi dünyaya çevir gözlerini. Ağaçlardaki yaprakları okşayan rüzgar, kıyıya vuran dalgalar, kendini sabırla yenileyen doğa, yeni doğan bebekler, yavrusunu emziren bir kedi, birbirine kalpten destek olan insanlar, kalbin kalbe yakınlığı, her gün yeni bir sanat eseri gibi doğan ve batan güneş, gümüş rengiyle gökteki ay ve bembeyaz bulutlar.
Ve evreni düşün şimdi de. O sonsuz genişliği, yıldızları ve gezegenleriyle. İçinde bir toplu iğne başı kadar olan dünyayı koynunda tutan uçsuz ve bucaksız evreni, yaratımın sonsuzluğunu ve sınırsızlığını hisset. Ve bu sonsuzluğun içinde var olduğunu, bu sonsuzluğu içinde taşıdığını fark et. Hisset bunu. Sen sonsuzun bir parçasısın. Sonsuzluk senin kaynağın. Kendine işitebileceğin tonda söyle. Teşekkür ederim. Kendini bu en kutsal doğanın yarattığı titreşime aç. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bana verilen hayat için teşekkür ederim. Bedenim için teşekkür ederim. Deneyimlediklerim için teşekkür ederim. Hayatı ben olarak yaşadığım için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hayat için teşekkür ederim. Bedenim için teşekkür ederim. Deneyimlediklerim için teşekkür ederim. Hayatı ben olarak yaşadığım için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.